Evet sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Öncelikle geçen hafta nelerden bahsettik? Şöyle onları bir hatırlayalım. Daha sonra bu haftaki konumuza geçelim. Konulara geçmeden önce şunu hatırlatayım. Videoyu izleyen arkadaşlar hepinizden üçer soru istiyorum. Bunun için de yönergelerde bahsettim. Online derste bu üç soru üzerine ve konu üzerine yine ters yüz eğitimi ile ilgili sohbetlerimizi yapacağız. Bu yüzden videoyu dikkatlice izlemelisiniz ve üçer tane soru yazıp bana yine portaldan göndermeniz gerekiyor. Biz geçen haftaki değil ondan önceki haftaki dersimizde Türk İslam Devletlerine başladık. Türk İslam Devletlerinde burada Türklerin İslamiyet'te kabul etme aşamaları, daha sonrasında Talas Savaşı'ndan bahsettik. Talas Savaşı sonucunda Türklerin İslamiyet'e katkıları, hizmetleri neler oldu bunlardan bahsettik. Daha sonra da kurulan İslam devletlerinden, ilk Türk İslam devletlerinden bahsetmeye başladık. İlk olarak Karahanlardan biz bahsettik. Karahanların özelliklerini verdik. Tekrardan burada hatırlatmaya gerek yok ama şunu unutmayalım. Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi gibi Türk boylarından oluşmuştu. Kurucusu da Bilge Kül Kadirhan'dı. Merkezi de Balasagun, Orta Asya'da kurulmuş bir Türk İslam devleti demiştik. Bu haftaki dersimizde bakalım nelerden bahsedeceğiz. Öncelikle geçen ders hatırlarsanız Karahanlılar döneminde şunları söylemiştim. İlk Türk İslam eserlerini vermişlerdi demiştim. İşte bu hafta ilk olarak dersimize ilk Türk İslam eserlerinden başlayalım. Bu eserleri geçen haftaki dersimizde, ya önceki haftaki dersimizde tek tek söylemiştim. Bu dersimizde de biraz içeriğine girelim. Neleri bilmemiz gerekiyor bu eserlerle ilgili. Öncelikle bu eserleri muhakkak bileceğiz. Eserlerin yazarlarını muhakkak bileceğiz. Çünkü karşımıza çıkma ihtimali çok çok yüksek olacak arkadaşlar. İlk Türk İslam eserlerinden ilki Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig'in yazarı kimmiş? Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış. Bakın, Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınan eser Kutadgu Bilig'miş. İçeriğine bakalım. Mutluluk veren bilgi anlamına gelmekteymiş. Türk İslam edebiyatının ilk yazılı örneği olarak bilinen bir eserden bahsediyoruz. Yine Türk İslam tarihinin ilk siyasetname örneği de nedir? Kutadgu Bilig'tir. Eserde dört soyut kavramdan bahsediyor Yusuf Has Hacip. Nedir? Adalet, devlet, akıl ve akıbetten bahsetmiştir. Bu ilk eserimiz. Gelelim ikinci eserimize. Divan-ı Lugatı Türk, Kaşgarlı Mahmut kaleme almış. Yazar önemlidir. Kaşgarlı Mahmut'un kaleme aldığı bu Divan-ı Lugatı Türk ilk Türkçe ansiklopedik eser olarak kabul edilir. Türk tarihinin ilk sözlüğüdür. İlk sözlük kitabı olarak kabul edilen bu sözlükten dolayı Kaşgarlı Mahmut da ilk dil bilimci, filolog olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. İçeriğine bakarsak sözlüğün Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu ortaya koymak için yazmıştır bu eseri Kaşgarlı Mahmut.
Bu yazdığı sözlüğün son sayfalarında da ilk kez bir Türk dünya haritasından bahsetmiş Kaşgarlı Mahmut diyebiliyoruz. Bunları bilmemiz bizim için şimdilik yeterli. Bundan sonra göreceğimiz nokta bizim ne olacak? Diğer eserler olacak. Diğer eserlerde şöyle bir büyüteyim önce. Oraları küçük yaptık ama buradan sonra büyük gidelim. Diğer eserlerimiz, üçüncü eserimiz Divan Hikmet. Yazarı kim? Piri Türkistan dedikleri Ahmet Yesevi'dir. İlk tasavvuf edebiyatının ilk örneği olarak tarihi kayıtlara geçmiş. Bunu da unutmayın. Dini ve ahlaki öğütler içerecek, bilmemiz önemli. Ya bu kitaplarda dikkat etmeniz gereken noktalar en çok kitabın ismiyle kitabın yazarıdır açıkçası. Son olarak Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Hakikatlerin eşi anlamına gelir. Yine ahlaki değerler içeren, anlatan bir eserden bahsediyoruz. 4 tane eserimiz var. Bu 4 eserimizi herkes lütfen bilsin, unutmasın. Gelelim bir diğer Türk İslam devletimize, Gazneliler. 963 tarihinde kurulup 1187 tarihinde Gurrular yani Gaznelilerin yerli halkı tarafından yıkılan bir Türk İslam devletinden bahsediyoruz. Haritaya bakarsanız önemli bir güçtür Gazneliler. Bakın bu pembe gibi renk olan yer Gaznelilere ait bölgelerdir. Bakalım özellikleri nelermiş. Gazneliler kurucusu tartışılıyor hala ama biz şu şekilde bileceğiz. Gazneli Devleti'nin temellerini atan Alptigin daha sonra Samanoğullarından ayrılarak onlardan bağımsızlık kazanarak yaşatan kişi ise Sebuktigin olarak kayıtlara geçmiş. Bu yüzden biz resmi olarak Sebuktigin'i Gazneli Devleti'nin kurucusu kabul edeceğiz. Gaznelilerin kurulduğu yer yani başkentleri Afganistan'daki Gazne kentidir. Şunu unutmayın, kurulduğu yerden ismini alan bir Türk İslam Devleti'nden bahsediyoruz. Gazneliler deyince unutmamanız gereken bir hükümdar var. Kimdir o? Gazneli Mahmud. Gazneli Mahmud, Gazneli Devleti'nin en önemli hükümdarıdır. Gazneliler, Gazneli Mahmud döneminde en parlak dönemini yaşamıştır. Bu yüzden de bu adamın ismini bilmek zorundayız. Bakalım Gazneli Mahmud neler yapmış? Gazneli Mahmud'la ilgili ilk olarak şunu bilelim. Hindistan'a toplam 17 sefer düzenlemiştir. Bu seferlerdeki amaçları şunlardır. Birinci amacı bölgede İslamiyet'i yaymak. İkinci amacı bölgeden geçen baharat yoluna hakim olmak. Diğer amacı da o bölgeyi ele geçirdikten sonra ganimet elde etmektir. Bu 17 sefer sonucunda Hindistan bölgesinin bazı taraflarında İslamiyet yayılma imkanı bulmuştur. Ama pek fazla olmamıştır. Bunu unutmayalım.
Şunu da hatırlayalım. Hindistan'da bir kast sistemi vardı. Hani babasının mesleği neyse kendinin mesleği de o oluyordu. Bir sıralama vardı. Bu sıralamada tabakalar arası geçiş söz konusu değildi. Ama biz şunu biliyoruz. İslamiyet eşitlikçi, adaletçi bir din. İşte Hindistan'da İslamiyet'in yayıldığı bölgelerde o zaman kast sistemi ne yapacak? Etkinliğini kaybetmiş olacak diyoruz. Gazneli Mahmut'un yaptığı ilk olay Hindistan'a yaptığı bu seferlerdir. Daha sonra Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarına karşı korumuş. Abbasi halifesi de bu koruma karşılığında Gazneli Mahmut'a bir ünvan vermiştir. Verdiği ünvan da Sultan ünvanıdır. Şunu hemen not alın oraya lütfen. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk İslam hükümdarı kimdir? Gazneli Mahmut'tur diyoruz. İlk sultan ünvanını kullanan Türk İslam hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Demek ki Gazneli Mahmut'tan önce bu ünvanı kullanan kimse söz konusu değildir. Daha sonra Gazneli Mahmut'tan sonra Gazneli Mesut devletin başına geçecek. Bu süreçlerde yapılan savaşlar var. Özellikle bakın bir diğer Türk devleti olan Büyük Selçuklu Devleti ile yapılan savaşlar önemlidir. Büyük Selçuklu Devleti kendi kurulma aşamasını tamamlayabilmek için Gaznelilerle sürekli savaş halinde olmuştur. Gaznelilerle Büyük Selçuklular arasında Nesa, Serahs ve 1040'ta yapılan Dandanakan Savaşı önemlidir. Bakın bu üç savaş Nesa, Serahs ve 1040'taki Dandanakan Savaşı Gazneliler ile kimler arasında yapılmıştır? Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılmıştır. 1040'ta Büyük Selçuklu ile yaptıkları Dandanakan Savaşı'ndan sonra Gazneliler zayıflamaya başlamış. Dikkat edin, yıkılmış demiyorum. 1040'tan sonra zayıflamaya başlamışlardır ama yine hakimiyet bölgelerinde etkinliklerini sürdürmüşler. Ta ki ne zamana kadar? 1187 dediğimiz tarihe kadar. Bu tarihte de Gazne'nin yerli halkı olan Gurlular tarafından yıkılmışlardır diyoruz. Gazneliler Türk İslam devletleri içerisinde imparatorluk özelliğine sahip ilk Türk İslam devletidir. İmparatorluk ne demektir? Bünyesinde farklı milletleri, farklı etnik grupları barındıran devletlerden bahsederiz biz. İmparatorluk, farklı etnik grupları, farklı ırkları barındıran devlete biz ne diyoruz? İmparatorluk adını veriyoruz. Bu notları lütfen yanına siz yazın diye ben yazmadım. Bunlar önemli çünkü. Gaznelilerde saray dili olarak Türkçe, bilim dili olarak Arapça, edebiyat dili olarak Farsça kullanılmış. Bu da Türk dilinin gelişimini yavaşlatmıştır. Sadece bu değildir aslında. Burada Ordu ve saray içerisindeki Türkçenin bilim dili olarak Arapçanın, edebiyat dili olarak Farsçanın kullanılmış olması ülke içerisindeki etkileşimi de ne yapacak? İster istemez zayıflatacak. Bu da devletin zaman içerisinde halkla bağlantısını kestiği için devletin yıkılmasındaki nedenlerden birisi olacaktır. Gazneliler döneminde yaşamış önemli bir bilim insanı Firdevsi adını veriyoruz. Bunun bir eseri var. Şehname ya da Şahname diye geçer kaynaklarda. Bu eseri de kimin yazdığını unutmayın. Firdevsi yazmıştır ve Sultan Mahmut'a bu eserini takdim etmiştir diyoruz. Az önce söyledik, Gazneliler zayıflatan kimdi Gaznelileri? Büyük Selçuklu Devleti. Gelelim Büyük Selçuklu Devleti'ne. Dandanakan Savaşı ile resmi kuruluş tarihini yaşamış olan Büyük Selçuklu 1157 tarihinde de yıkılan bir Türk İslam Devleti'dir ve en güçlü Türk İslam devletlerinden bir tanesidir. Yani biz Osmanlı Devleti'ni nasıl 600 yıl varlığını devam ettirdi diyorsak, Osmanlı'dan sonra bahsedeceğimiz belki de en geniş topraklara sahip olan Türk devletlerinden bir tanesi de kimdir? Büyük Selçuklu Devleti'dir. Şimdi bakalım Büyük Selçuklu Devleti'ne. Öncelikle Büyük Selçuklu Devleti Oğuzlar kolundan kurulmuştur. Bakın biz Oğuzları hatırlayın ilk Türk devletleri kısmında işlemiştik. Demiştik ki orada Türk boyları arasında en kalabalık boydu. 24 koldan oluşuyordu. Bu 24 kolu boyu orada yazmamıştık ama burada Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluş aşamasında bu boylardan bahsedeceğiz. Bakın Oğuzlar dediğimiz bir Türk grubu önce iki kola ayrılıyor. Bozoklar ve Üçoklar diye. Daha sonrasında Bozoklar kendi arasında 3 kola, Üçoklar da kendi arasında yine 3 kola ayrılıyor. Bozoklar Günhan, Ayhan, Yıldızhan şeklinde 3 kola ayrılacak. Üçoklar da Gökhan, Dağhan ve Denizhan şeklinde 3 kola ayrılacak. Bakın bunlar altında da dörderli ayrı kollar var. Bunlara dikkat edin. İşte bu Oğuzlar, bu yüzden ne demiştik biz ilk Türk devletlerinde Oğuzlar anlatırken? En kalabalık Türk boylarıdır demiştik. Orada şunu da söylemiştik. Hemen hatırlayın gençler. İşte Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulması, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulması, Osmanlı Devleti'nin kurulması gibi Büyük Türk devletlerinin kurulmasında da etkili olan en önemli Türk boyu Oğuzlar demiştik. Bakın işte Büyük Selçuklu Devleti'ni kuran boy da Oğuzlara ait bir boydur. Oğuzlar burada hangi kola mensuptur mesela? Kınık boyuna mensuptur. Demek ki üç okların Denizhan kolundan Kınık boyuna mensup. Bunlar içerisinde bildiğimiz hangileri var? Mesela Kayı boyu var. Nereden biliyoruz? Osmanlı Devleti'nin kurulmasında etkili olan boydur. O da Bozokların Günhan soyundan Kayı boyuna mensuptur. Bakın o zaman Osmanlı Devleti ile nedir? Kınık aslında Büyük Selçuklu Devleti sülale olarak aynı sülale en baştan bakarsak Oğuzlar.
Bir bütündür. O yüzden Türk devletleri içerisinde bu 24 Oğuz kolunu isim olarak tek tek bilmeniz zor tabii ki ama en azından Kayı'yı, işte Kınık'ı, bu önemli olan devlet kurmuş olanlardan birkaçını bilmemiz bizim işimizi kolaylaştıracak. Bunu unutmayın. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti az önce söyledik, 3 ok kolunun Kınık boyuna mensuptur dedik. Şimdi devletin ilk kurucusu isminden de belli olduğu gibi Selçuklu diyoruz. Yani Selçuk Bey'in devleti mantığındadır. Selçuk Bey önce Oğuz Yabgu Devleti'ni kuracak. Oğuz Yabgu Devleti'nde subaşı bir askeri lider olarak görev yaparken orada Dukak Bey'in oğlu olarak göreceğiz biz Selçuk Bey'i. Daha sonrasında Selçuk Bey Oğuz Yabgu Devleti'nden ayrılıp ne yapacak? Kendine ait olan, yani o 24 Oğuz kolundan ayrılıp kendi boyunu alıp Kınık boyunu İran bölgesine, Cent şehrine gelip buraya yerleşecek. Buraya yerleştikten sonra da yavaş yavaş devletin temellerini atıyor. Devletin normalde resmi kurucusu olarak biz Selçuk Bey'den bahsetsek de bazı kaynaklar daha çok Tuğrul ve Çağrı Beyler olarak da bunu lanse edebilir ama biz devletin isminden dolayı 1040'da Selçuk Bey tarafından kurulduğunu söylesek yanlış olmaz. Selçuk Bey İran bölgesine gelip yerleştikten sonra İslamiyet'i kabul etmiş ve burada yavaş yavaş etrafındaki güçlerle mücadele etmeye başlamıştır. Ancak Selçuk Bey zamanında yapılan pek fazla bir çalışma olmadığı için burada olayı çok fazla uzatmak istemiyoruz. Selçuk Bey'den sonra devletin başına geçen birkaç kişi var. Onlar zamanında pek yine durum değişmese de daha sonrasında Selçuk Bey'in torunlarından Tuğrul ve Çağrı Beylerin başa geçmesiyle Büyük Selçuklu Devleti gerçek anlamda etrafındaki devletlerden yavaş yavaş üste çıkmayı ne yapmış? Göstermeye başlamıştır. Biz Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemi diye hemen şurada başlığımızı atacağız zaten. Ama şunu bilelim. Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde ülkeyi iki kardeş yönetiyor. Tuğrul ve Çağrı Bey. İkili teşkilat olarak lütfen düşünmeyin. Çağrı Bey sadece Tuğrul Bey'e yardım amaçlı bu görevi üstlenmiştir. Yani bir yapgı unvanı tam olarak yoktur. Lütfen buna dikkat edin. Tuğrul Bey esas hükümdar konumundadır. Çağrı Bey daha çok askeri işlerle ilgilenen kişi olmuş. Çağrı Bey döneminde biz şunu biliyoruz. Anadolu'ya keşif amaçlı ilk kez Türk akınları düzenlenmiştir. Bakın, keşif amaçlı. Keşif amaçlıdan kastım Anadolu nasıl bir yer? Biz burada yaşayabilir miyiz? Buraya göç etsek burada ne gibi ticaretle mi uğraşırız? İşte hayvancılık mı yaparız? Tarım mı yaparız? Nelerle uğraşabiliriz? Bizim için güvenli bir bölge mi? Amacıyla ne yapmış? Bölgeyi incelemek için keşif amaçlı seferler düzenlemiştir.
Şimdi gelelim Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminin esas noktalarına. Anadolu'ya keşif haricinde bu keşiften daha sonra bakın Selçuklu ve Gazne savaşlarından bahsettim. Ne dedik? Nesa Savaşı, Serah Savaşı ve Dandanakan Savaşı. Bu üç savaşı da Büyük Selçuklular kimle yapmıştı? Gazne Devleti ile yapmıştı. Bakın demiştim ki orada iki Türk İslam devleti, ikisi de Türk devletidir. Ama birbirleriyle mücadele edip Gazne Devleti zayıflarken kim kurulma sürecini tamamlamış olacaktı? Selçuklu Devleti kurulma sürecini tamamlamış olacaktı. Biz Nesa ve Serah savaşları ile ilgili şunu bilelim. Bu iki savaşın Gaznelilerle Büyük Selçuklular arasında yapıldığını ve savaşların ikisini de Selçuklu'nun kazandığını bilelim. Üçüncü savaş yani Dandanakan Savaşı ise tarihi itibariyle bilinmesi gereken bir savaştır. Dandanakan Savaşı 1040 tarihinde yapılmıştır. Yine Büyük Selçuklu Devleti ve Gaznelilerle yapılmıştır. Bu savaşı da yine kim kazanmıştır? Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. İran bölgesi, Horasan bölgesi Türklerin eline geçti. Kasıttan Büyük Selçuklu Devleti'nin eline geçti artık. Savaş sonunda Çağrı Bey tamamen artık abisine bağlı olduğunu ilan ederek Tuğrul Bey'i hükümdar ilan ettiğini biz görüyoruz. Selçukluların bakın az önce de söyledim, kuruluş süreci tamamlandı. Normalde kurucusu kim? Selçuk Bey, ama tam kuruluş sürecinin tamamlanması tam bir devlet neticesinde konuşmamız için kim döneminden bahsediyoruz? Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminden bahsediyoruz. Yine bir önceki slaytlarda söyledim. Türkiye Büyük Selçuklu Devleti kurulma sürecini gerçekleştirirken Gazne Devleti de zayıflayıp yıkılma sürecine girdi diyoruz. Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde devletin kurulma aşaması tamamlanıp Gaznelilerle yapılan savaşlar kazandıktan sonra Anadolu'ya yavaş yavaş biz girmeye başlayacağız. Akınlar vardı hatırlarsanız. İşte biz bu akınları yaparken Anadolu'da da bu dönemde Bizans, Gürcü ve Ermeniler yaşıyor. Bunlar genelde Gürcü ve Ermeniler kime bağlı? Bizans devletine bağlıdır. Yani Anadolu topraklarının hakimi kim? Bizans. İşte bizim yaptığımız bu keşif amaçlı seferlerden kim rahatsız olacak? Bizans rahatsız olacak. Bizans, Gürcü ve Ermenilerle biz 1048'de Pasinler adı verilen savaşı yapacağız. Pasinler Savaşı'nı kim kazanacak? Selçuklu Devleti kazanacak. Peki Pasinlerle ilgili bizim bilmemiz gereken nokta nedir? Şunu muhakkak bileceğiz. Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Bunu unutmayın. Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaş, buna dikkat edin.
Biz Bizans'ı da mağlup ettikten sonra Pasinler'de daha sonra Abbasi halifesinin baskısı var. Baskıdan kurtarmaya çalışıyoruz Abbasi halifesini. Abbasi halifesi sürekli Abbasi devleti yıkıldıktan sonra, zayıfladıktan sonra etraftaki güçler tarafından baskı altına alınmış. Bu dönemde Türk İslam Devleti olarak güçlü devlette Büyük Selçuklu olduğu için Abbasi halifesine Tuğrul ve Çağrı Beyler ne yapmak istiyor? Yardım etmek isteyecek. İşte 1055 tarihinde bir Bağdat seferimiz var. Bağdat seferine Tuğrul Bey'in çıkma amacı tamamen Abbasi halifesini etraftaki güçlerin baskısından kurtarmak. Etraftaki güçlerden kastım kim? Şii, Büveyh oğullarıdır. Bunu unutmayın. Bunlar Bağdat'ı işgal etmiş, Abbasi halifesini esir almıştır. Bunun üzerine de halifeyi kurtarmak için Tuğrul Bey Bağdat seferine çıkmış. Biz Bağdat seferine çıktıktan sonra yapılan mücadeleyi kazanacağız. Büveyh oğulları devletine son vereceğiz ve halifeyi de kurtarmış olacağız. Şimdi biz Abbasi halifesini kurtarınca şunu unutmayın. Bu süreçte çok kullanacağım. Sürekli Türk İslam devletleri halifeye bir şekilde yardım ettikten sonra halifenin onlara vermiş olduğu bir ünvan var. Mesela biraz önce Gaznelilerde ne demiştik? Gazneli Mahmut'a ne ünvanını vermişti? Sultan ünvanını vermişti. Burada da aynısı olacak. Tuğrul Bey kendisini kurtardığı için Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e de bir ünvan veriyor. Ne diyor? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını verecek. Lütfen ünvanlara dikkat edelim. Bunlar bizim için önemli. Karşımıza çıkacaktır. Abbasi halifesi Bağdat seferinden sonra kendisini kurtaran Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını verecek. Bakın hemen aklınıza şu gelecek. Halifenin normalde iki gücü vardı. Bir, dini güç, iki, siyasi güç. Peki Doğu'nun ve Batı'nın sultanı dediyse artık Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e. O zaman halifenin üzerinde olan siyasi güç, siyasi yetki kime geçmiş? Selçuklulara, yani Tuğrul Bey'e geçmiş. O zaman biz şunu görüyor muyuz? Din ve yani siyasi güç olarak devlet ve din ayrılmış mı? Ayrılmış. O yüzden de ilk laiklik mantığında bunu bilmemiz gerekir. Siyasi güç Selçukluların eline, dini güç de halifenin elinde kalmış diyoruz. Yapısal olarak laikleşmedeki ilk adım olarak biz bu süreci görüyoruz diyelim. Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde Tuğrul Bey öldükten sonra ve Çağrı Bey öldükten sonra normalde başa Tuğrul Bey'in oğlunun geçmesi gerekir ama Tuğrul Bey'in oğlu olmadığı için devletin başına Çağrı Bey'in önce büyük oğlu Süleyman geçecek, ancak Süleyman'ın kardeşi olan Alparslan onun hükümdarlığını tanımayıp ona karşı isyan edip kendi hükümdarlığını ilan edecek ve yapılan mücadeleyi kazanıp Büyük Selçuklu Devleti'nin başına geçecektir. Yani Alparslan dönemi diyoruz Tuğrul ve Çağrı Bey'den sonra. Alparslan dönemi Büyük Selçuklu Devleti açısından önemli süreçlerden bir tanesidir. Anadolu'daki Hristiyanlığın önemli kalelerinden birisi olan Kars bölgesindedir. Ani Kalesi ki kimse alamaz denilen kalelerden bir tanesidir. İşte Alparslan bu Kars bölgesindeki Ani Kalesi'ni fethedecek. Bakın Alparslan'ın böyle bir alınmaz denilen kaleyi almasından dolayı Abbasi halifesi buna çok sevinip ve Abbasi halifesi her zaman yaptığı işi yapıp ne yapacak? Alparslan'a bir ünvan verecek. Ne diyecek? Ebul Feth ünvanını, yani fetihlerin babası ünvanını vermiş olacak. Alparslan'ın Ani Kalesi'nin fethinden sonra aldığı ünvan aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru karşınıza çıkabilir. Bunun haricinde Abbasi halifesinin Alparslan'a verdiği ünvan hangisidir diye soru karşınıza çıkabilir. Veya Ebul Feth ünvanını, yani fetihlerin babası ünvanını alan Büyük Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru karşınıza çıkabilir. Alparslan Ebul Feth ünvanını Ani Kalesi'ni fethettikten sonra almıştır. Bunu unutmayın. Bu dönemde önemli bir devlet adamı var. Ben size her zaman şunu söylemiştim. Nasıl ki Türk devletlerinde Vezir Tonyukuk devletlerin gelişmesinde özellikle 2. Göktürk sürecinde önemliyse, Büyük Selçuklu Devleti zamanında da devlet adamı olarak devletin hükümdardan sonra gelen en önemli yetkilisi, yöneticisi olarak, devlet adamı olarak bizim gördüğümüz isim Nizamül Mülk'tür. Nizamül Mülk Büyük Selçuklu Devleti'nin belki de gelişmesinde, büyümesinde, bu kadar uzun süre ayakta durmasında en önemli etkiye sahip vezirlerin başında gelir. Alparslan ve Melikşah döneminde vezirlik yapmış önemli devlet adamımız kim olacak? Nizamül Mülk olacak. Önemli de bir eseri vardır. Siyasetname adlı bir eseri söz konusu. Bunun haricinde de açmış olduğu bir de Nizamiye medreseleri vardır. Özellikle Hasan Sabbah dediğimiz Batınilerin çalışmalarına ve Şiilerin yapmış olduğu çalışmalara karşı o medresede de o okulda da dersler verilmiştir diyelim. Nizamül Mülk ismini lütfen hiçbir şekilde unutmayalım derim. Alparslan döneminde yine Anadolu'ya yapılan akınlar var. Bu akınlar sonucunda bizim güçlendiğimizi gören Bizans dayanamayıp bizle yine savaşacak. Bizans'ta yapılan bu savaşımızın ismi hepiniz biliyorsunuz 1071 Malazgirt Savaşı. Bu savaşın diğer isimleri de var. Nedir onlar? Yurt açan savaş ya da yurt kuran savaş adındadır. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılır. Bizans'ın komutanı Romen Diyojen'dir.
Büyük Selçuklu Devleti'nin komutanı kimdir? Sultan Alparslan'dır. Biz 50 bin kişilik bir ordudan bahsediyoruz Büyük Selçuklu'da. Bizim karşımızda 300-350 bin kişilik bir ordu var deniyor. Yani rakamlara çok takılmayalım. Yani bu rakamlar değişebilir ama şunu bilelim. Bizden kat be kat fazla Bizans'a karşı Alparslan bu savaşı bileğinin hakkıyla kazanmıştır diyebiliriz. Tabii ki savaş sırasında Peçeneklerin ve Oğuzların, bakın bunlar ilk Türk devletlerinde anlattığım boylardandır. Bunların taraf değiştirip Büyük Selçuklu tarafına geçmesi savaşı Büyük Selçuklu Devleti'nin kazanmasının en önemli nedenidir diyelim. Malazgirt Savaşı Büyük Selçuklu ile Bizans arasında yapılır. Savaşı kim kazandı? Yine olduğu gibi Büyük Selçuklu Devleti kazandı diyebiliriz. Hemen sonuçlarına bakalım. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Ne demek istiyoruz? Artık Türkler yavaş yavaş Anadolu'ya girmeye başladılar. Bundan dolayı da biz diyeceğiz ki Anadolu Türklerin Orta Asya'dan sonra ikinci yurdu olacak. Artık Türkler Anadolu'ya girdiğine göre bu bölgede ilk Türk beylikleri kurulmaya başlanacak. İlk Türk beylikleri de bu bölgede kurulduğu için artık Türkiye tarihi dediğimiz Anadolu'daki Türk tarihi başlamış olacak. Bunun haricinde de ne diyebiliriz başka? İşte Anadolu'daki Bizans'ın etkinliği sona erdi diyebiliriz. Bu da yine doğru bir ifade olur. Bunları unutmayın. Bu süreçte özellikle Anadolu'nun Türkleşmesinde şurası önemli. Özellikle buranın altını sizin için çizmek istiyorum. Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlarına şöyle bir ifade söylemiştir. Demiştir ki gidin Anadolu'da istediğiniz bölgeyi fethedin. Fethettiğiniz topraklar fethedenin malıdır diyecek. Bunu demesi üzerine komutanlarının birçoğu Anadolu'ya geçip Anadolu bölgesinde topraklar elde edecek. Orada da Türk beylikleri kuracak. Alparslan'ın bu sözü söylemesi ilk Türk beyliklerinin kurulmasına ve Anadolu'da Türk kültürünün hızlanmasına, Anadolu'nun Türkleşmesinin hızlanmasına zemin hazırlayan en önemli gelişmelerden bir tanesidir diyebiliriz. O yüzden bu söylediği sözü unutmayın diyelim. Malazgirt Savaşı'nda bu şekilde bahsedelim. Melikşah dönemi. Melikşah dönemini bahsetmeyelim. Bir dahaki derste bahsederiz. Burada kalalım. Lütfen videoyu dikkatli izleyip üçer tane soru yazıp sisteme bu 3 soruyu yükleyin ve bana sistem üzerinden bu 3 soruyu göndermeyi lütfen unutmayın diyelim arkadaşlar. Tamam.